Herkese merhaba. Vücudumuzun içinde biz farkında bile olmadan çalışan sessiz kahramanlar var. Peki ya bu kahramanlar aniden ortadan kaybolsa ne olurdu? Hiç düşündünüz mü? İşte bugün trombositopeni dünyasına, yani kanımızın ilk müdahale ekipleri kaybolduğunda neler olduğuna yakından bakıyoruz. Şöyle bir düşünün. Elinizi yanlışlıkla bir kağıtla kestiniz. Hepimizin başına gelir, değil mi? Bir anlık bir acı. Sonra bir bakarsınız kanama kendi kendine durmuş. Peki bu nasıl oluyor? Bu sihir falan değil, aslında son derece organize bir acil durum müdahalesi. Evet, doğru duydunuz. Kan dolaşımınızda tabiri caizse yirmi dört saat devriye gezen mikroskobik bir acil durum ekibi var ve bu ekip en ufak bir sorun sinyalinde hemen harekete geçmeye hazır bekliyor. İşte o ekiple tanışın. Trombositler. Bu minicik, disk şeklindeki hücre parçacıkları kan damarlarınızda bir hasar olduğunda olay yerine ilk koşanlar. Düşünün, bir alarm çalıyor ve onlar hemen hasarlı bölgeye üşüşüyor, birbirlerine kenetlenip kanamayı durdurmak için geçici bir duvar, bir tıkaç örüyorlar. Peki, gelin bu inanılmaz sürecin arkasındaki bilime biraz daha yakından bakalım, olur mu? Bu basit bir kesiğin nasıl sapasağlam bir pıhtıya dönüştüğünü adım adım birlikte inceleyelim. Bu sürecin bilimsel adı hemostaz. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında anlamı çok basit. Kanamanın durdurulması. Vücudumuzun hasar gören bir kan damarını tıkamak için kurduğu inanılmaz derecede karmaşık ama bir o kadar da verimli bir sistem bu. Bu karmaşık süreci daha iyi anlamak için gelin onu üç basit aşamaya ayıralım. Birincisi, tıkacı oluşturmak, ikincisi, o tıkacı güçlendirmek ve üçüncüsü, iş bittikten sonra ortalığı temizlemek. Her şey hasar anında başlıyor. Damar duvarı zarar görür görmez trombositler anında alarm durumuna geçiyor. Hemen yaralı bölgeye yapışıyorlar, sonra da diğer trombositlere yardıma gelin diye sinyal gönderiyorlar ve hep birlikte hızla geçici bir tıkaç oluşturuyorlar. İşte bu, kanamayı yavaşlatan o ilk ve en kritik savunma hattı. Ama o ilk tıkaç tek başına yetmez, zayıf kalır. İşte bu noktada takviye kuvvetler, yani pıhtılaşma faktörleri devreye giriyor. Bu özel proteinler adeta bir örümcek ağı gibi fibrin iplikçikleri örüyorlar. Bu fibrin ağı trombosit tıkacının etrafını sarıp sarmalıyor, tıpkı betonun içindeki demirler gibi onu inanılmaz sağlam bir yapıya dönüştürüyor. Ve son olarak, damar duvarı kendini onardıktan sonra artık görevi biten bu pıhtının ortadan kalkması lazım, değil mi? İşte o zaman vücudun kendi temizlik ekibi, yani fibrinolitik sistem işe koyuluyor. Bu sistem pıhtıyı dikkatlice çözüyor ve kan akışını tekrar normale döndürüyor. Tam bir ustalık işi.
Normal şartlar altında bu sistem saat gibi işler, kusursuzdur. Ama peki ya o ilk müdahale ekibi, o acil durum kahramanları olay yerine hiç gelmezse? İşte tam da bu noktada trombositopeni dediğimiz durumla karşılaşıyoruz. Bu soru bütün dengeyi alt üst eden bir soru. Düşünsenize, kanamayı durduracak yeterli trombositiniz yoksa, en ufak bir kesik, en basit bir yaralanma bile ciddi bir probleme dönüşebilir. İşte trombositopeni tam olarak bu demek. Kanınızdaki trombosit sayısının tehlikeli derecede düşmesi durumu. Teknik olarak konuşmak gerekirse, mikrolitre kan başına yüz elli binden daha az trombositiniz olması anlamına geliyor. Peki normali ne kadar? Sağlıklı bir insanda bir damla kanın ufacık bir parçası olan mikrolitrede yüz elli bin ile dört yüz elli bin arasında trombosit bulunur. Bu, vücudu her an her türlü sızıntıya karşı korumaya hazır, devasa bir ordu demek. Ancak bu sayı elli binin altına düştüğünde, işte o zaman alarm zilleri çalmaya başlar. Bu seviyede ortada hiçbir yaralanma olmasa bile beklenmedik kanama riski ciddi şekilde artar. Yani ilk müdahale ekibiniz artık savunma yapamayacak kadar zayıflamış demektir. Peki ama bir insanın trombosit sayısı neden bu kadar düşer? Bu durumun arkasındaki nedenleri araştırmak adeta bir dedektiflik işi gibidir. Vücudun neresinde bir aksaklık olduğunu bulmamız gerekiyor. Genel olarak baktığımızda karşımıza iki ana senaryo çıkıyor. Ya trombositleri üreten fabrika, yani kemik iliğimiz yeterince üretim yapmıyordur, buna fabrika sorunu diyebiliriz, ya da fabrika gayet iyi çalışıyordur ama üretilen trombositler kan dolaşımına çıktıklarında bir savaş alanına düşüp çok hızlı bir şekilde yok ediliyordur. Önce üretim sorunlarına bakalım. Bazen problem, trombositlerin doğduğu yer olan kemik iliğinin ta kendisindedir. Mesela lösemi gibi kanserler bu fabrikayı işgal edebilir. Bazen de üretim için gerekli olan B on iki vitamini veya folat gibi hayati ham maddeler eksiktir. Hatta bazı enfeksiyonlar veya ilaçlar üretim bandını geçici olarak tamamen durdurabilir. Diğer yanda ise o savaş alanı senaryosu var. Burada vücudun kendi bağışıklık sistemi şaşırıp yanlışlıkla trombositlere bir düşman gibi saldırıp onları yok edebilir. Bazen de dalak olması gerekenden fazla büyür ve adeta bir tuzak gibi trombositleri yakalayıp hapseder. Veya bazı ilaçlar bağışıklık sistemini kendi trombositlerimize saldırması için kışkırtabilir. Peki bu durum vücutta ne gibi izler bırakır? Doktorlar bu durumu nasıl teşhis eder? Gelin şimdi işin biraz daha pratik kısmına, yani belirtilere ve teşhis sürecine bakalım. En klasik belirtilerden biri peteşi dediğimiz bu minik noktalardır. Ciltte toplu iğne başı gibi görünen bu kırmızı ya da mor noktalar aslında derinin hemen altındaki kılcal damarlardan sızan kandır. Bunlar trombosit sayınızın tehlikeli derecede düşmüş olabileceğinin en gözle görülür işaretlerinden biridir.
Diğer belirtiler de aslında aynı mantığa dayanıyor. Vücudunuz en küçük sızıntıları bile tamir edemiyor. Ufacık bir çarpmada bile oluşan büyük morluklar, sık sık yaşanan burun veya diş eti kanamaları ya da bir kesiğin kanamasının bir türlü durmaması, bunların hepsi önemli uyarı işaretleridir. Neyse ki bu durumu teşhis etmek oldukça basit. Genellikle her şey tam kan sayımı, yani C B C denilen basit bir kan testiyle başlar. Bu test kandaki trombosit sayısını doğrudan ölçer. Sonrasında doktorlar bir damla kanı mikroskop altında inceleyerek trombositlerin şekline ve yapısına da bakarlar. Sonuçta her şey o hassas dengeye bağlı. Vücudumuz her an, her saniye bu ince dengeyi korumak zorunda. Eğer pıhtılaşma çok az olursa kanama riski doğar, çok fazla olursa da damarlara tıkayan tehlikeli pıhtılar oluşur. Bu denge kelimenin tam anlamıyla hayati bir önem taşıyor. Ve bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Vücudumuz sürekli bir denge sanatı icra ediyor. Tıpkı bu pıhtılaşma sistemi gibi, şu an bile biz farkında olmadan bizi korumak için perde arkasında çalışan daha ne gibi görünmez sistemler var. Vücudumuz gerçekten de hayranlık uyandıran bir makine. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.